بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hangi namazlar sesli kılınır, hangi namazlar sessiz kılınır? Bu konuyu ele alacağız. Arkadaşlar, şurası bilinmelidir ki sabah, akşam ve yatsı namazları cemaat ile kılındığında sesli kılınır, cemaatle kılınmadığında sessiz kılınır. Öğlen ve ikindi namazları ise ister cemaatle kılınsın, ister cemaatle kılınmasın sessiz kılınır. İmam sadece tekbirleri sesli getirir. Selamı vesaire bunları sesli getirir. Bunun dışında kesinlikle Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi sesli okuyamaz. Peki kişi tek başına namaz kıldığında sesin ölçüsü ne olmalıdır? Kişi tek başına namaz kıldığında sesin ölçüsü kendisinin duyabileceği şekildedir. Yani şu şekilde. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Bu şekilde yani sesi kendiniz duyacaksınız. Fısıldamanın en üst seviyesi var ya arkadaşlar. Yani fısıldamanın en üst seviyesinde kendiniz duyacak bir şekilde namazı tek başınıza kılabilirsiniz. Tabii ki eğer o ortamda başka Müslümanlar ya da başka insanlar varsa onların huşusuna zarar vermemek için kendinizin duyacağı tona doğru bir ses ayarlaması yapabilirsiniz. Ama kendinizin duyması lazım değerli arkadaşlar. Bundan dolayı tek kılınırken böyle. Cemaatle kılınırken de dediğimiz gibi sabah, akşam ve yatsı sesli kılınır. Öğlen ve ikindi de tekbirler ve selam dışında sessiz kılınır. Bunu kim söylüyor diyecek olursanız arkadaşlar, İmam Nevevi Mecmu'ul Şer'ül Mühezzeb kitabında 3. ciltte 389. sayfada bu konuda bir icma nakletmektedir. İsterseniz gelin bu icmaya sebep olan hadisleri ve alimlerin bu icmaya varmasını gerektiren çıkarımlara hep beraber bakalım. Birinci hadisimiz Buhari'nin külliyatının 735. hadisidir. Müslim'in külliyatının 463. hadisidir arkadaşlar. Cübeyr bin Mütim radıyallahu anh bunu rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazında sesli bir şekilde kılardı diyor. Aynı şekilde Bera bin Azib radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını sesli bir şekilde okurdu diyor. Bunun kaynağı da Buhari'nin külliyatının 733. Müslim'in külliyatının 464. hadisidir. Bir diğer hadisimizde de İbn Abbas radıyallahu anh Buhari'nin külliyatının 739. Müslim'in külliyatının 449. hadisinde buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sabah namazında Fecr suresini okuduğunda cinler onu işitir ve daha sonra Kur'an'ı dinlemeye başlarlardı diyor İbn Abbas radıyallahu anh. Yani arkadaşlar bu üç hadiste biz neyi gördük? Resulullah akşam, yatsı ve sabah namazını sesli bir şekilde okurmuş. Sesli bir şekilde kıldırırmış. Sahabelerden Resulullah'ın öğlen ve ikindi namazını sesli şekilde kıldırdığına dair sahih bir rivayet Buhari ve Müslim'de geçmez. Bundan dolayı alimler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğlen ve ikindi namazını sessiz kıldığını söylerler. Buna da delil olarak arkadaşlar Habbab radıyallahu anh'ın Buhari'nin külliyatındaki 713. hadisini delil getirirler. Habbab diyor ki Resulullah öğlen ve ikindi namazını sessiz bir şekilde kıldırırdı.
Bu şekilde İmam Nevevi Mecmu'ul Şerhul Mühezzeb'de 3. ciltte 389. sayfada alimlerin bunda icma ettiğini söylüyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar, tek başına kıldığımızda fısıldayacak bir şekilde namazımızı kılacağız. Cemaatle kıldığımızda alimler icma etmiştir ki sabah, akşam ve yatsı namazları sesli kılınır. Öğlen ve ikindi namazları tekbir ve selamlar dışında sessiz kılınır. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.